PKXD hey, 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 hey de demeyeceğim çünkü bu videoyu siz yönetiyorsunuz. Dün toplulukta size bu videoda yapmamı istediğiniz şeyleri yazın demişti. Ve şimdi ilk yapmam istediğiniz şeyle başlıyorum. Ece Oyun benden uzun bir zamandır BTS yapmamı istiyor. Şimdi ilk olarak BTS yapıyoruz ve BTS'ten seçtiğim bir karaktere dönüşeceğim. Bu arada bu videodan da Ece Oyun'a selam gönderiyorum. Evet şimdi BTS'ten hep birlikte Jungkook'u yapıyoruz. Buradan avatar düzenlemeden kendi bir saç, çekik gözler ve bir e, takım elbise giydireceğim. Çünkü Jungkook'un bu fotoğrafını seçtim. Bence bu yüz ifadesi onun için çok uygun. Şimdi saçlarımızı değiştirelim. Var ya bu saç da çok uygun. Resmen Jinu'nun saçı ve yüzü BTS için çok uygun. Şimdi üzerime takım elbise de giyersem eğer ki benim takım elbisem vardı diye hatırlıyorum. Aşağıya doğru ineceğim. Burada bir yerde takımın üstü. Bu üstü giyebiliriz. Bu olabilir ama daha düz bir takım elbise de giyebiliriz. Aşağıya doğru indirelim ve bakalım. Bu olmaz. Bu ben zengi çok kız kız takım elbisesine benziyor. Onun dışında şurada bir tane var. Bu da Halloween'e benzediği için onu da yapmayacağım. Bir ben hazır kıyafetlerden bir bakalım. Orada satın aldık aldıklarım vardı ve onların içerisinde de olabilir. İşte onlar da burada. Hemen aşağıya doğru iniyorum. Çünkü bir paket vardı ve o paketin içerisinde evet buymuş. Tamam bence bunu giyebiliriz. Çünkü bu takım elbiseye çok uygun. Arkamdan sır çantasını çıkaracağım. Şöyle şu şekilde. Ve küpelerimizi çıkaralım mı bilmiyorum ama çünkü Jungkook'un küpeleri var olarak görüyorum ben bu resimde. Ama küpelerimi e, onun küpelerine uygun şekilde yapmam lazım. Çünkü a, şunları takarsam bence çok uyumlu olur. Bence onun böyle küpeleri var. E, bence bu tamamen oldu. Gözlük kullanmıyor. Onun dışında ayakkabılarımız bence ayakkabılarımız da uygun. Ee, değiştirmeme gerek yok. Şu altın yıldız paketindeki şu kahverengi takımı da giyebilirdim. Ama sanki onun takımı bence siyah ve bu gayet güzel oldu. Evet bence bu şekilde e, BTS'e Jungkook karakterine çok benzedi. Evet şimdi sıradaki istenilen şeyi okuyorum size. Ee, i̇smini doğru okuyor muyum bilmiyorum ama Mephitix Mephitix Yarınki videoda en ucuz evi al ve içini en pahalı dekor eşyaları ile doldur. Bakalım bir şeyin dış görünüşü mü yoksa içi mi önemli diye. Bana çok güzel bir yorumda bulunmuş. Evlere geldim. Benim zaten Netflix evlerimin içleri boş. Hiçbir evimin içini dekore etmedim. En ucuz ev dediğin en küçük ev yani minik ev. Herkeste olan ev. bence bu çok tatlı bir ev. Çünkü küçük evleri küçük evleri yapması daha kolay oluyor. Buradan o evi seçeceğim. Nerede o evimiz? Minik ev. Minik evimizi göremiyorum. Burada. Ve bu şekilde kayıt, kayıt ettim. Şimdi bunun içerisini en pahalı eşyalarla dolduracağım. Yani bir şeyin bence dışı değil içi önemli. Tabii ki de. Tabii ki de. Dışı da güzel olsa olur ama içi daha önemli yani. Kanepeler ve koltuklardan buradaki zaten paket yani bir sürü paketim var. Hepsini alıyoruz sizinle yeni gelen paketlere ve en pahalısının hangisi olduğunu inanın bilmiyorum. O kadar fazla çok seçeneğimiz var ki. Ama şuradan e, eğlence değil, yapı değil. Evet koleksiyonlar kısmından e, Olimpos'ta Peri masalları. Şimdi Peri masalları düşündüğümüz zaman içerisinde saraylar işte saray ve kale olduğu için peri masalının eşyaları pahalı olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında neyin eşyaları pahalı olabilir? Burada bakıyoruz aşağıya bir sürü de paket var şu an. Ee, şöyle sola gidelim Altındaki paketler de pahalı olabilir Çünkü bu da aynı şekilde Kocaman bir apartmanın içindeki paketlerde O zaman gelin bunları koyalım Şöyle burası kapı girişimiz ya Hemen kapı girişimizin Şöyle şurası bence e, Mutfak olsun mutfak alanı O yüzden o kısma mutfak eşyalarımızı Koyabiliriz şöyle Bunu döndürüyorum Buraya koyuyorum. Tamam. Ve bir tane daha mutfak eşyam vardı. O da bu. Bu arada bence bu şeyin mutfak eşyaları çok güzel. Bak bunu bu şekilde koyabiliriz. Ve bunu yanına da tekrardan buzdolabımı koyabilirim. Hem buzdolabını da şuraya şöyle döndürerek koyarsak şöyle güzel olur. Tamam. Şimdi mutfak kısmını yaptık. Sandalyelerimizi koyalım. Sandalyemi çekiyorum. Bir... E, i̇kinci sandalyeyi koyuyorum. İki. Üçüncü sandalyemizi koyuyorum. E, üç. Bu kısımları çok kısa tutacağım. Çünkü siz de pek fazla ev e, düzenleme videolarını sevmiyorsunuz. O yüzden şimdi bunu bu şekilde yapıp e, size tam o yapmış olduğum halini göstereceğim. Evet evimin son halini şimdi sizlere gösteriyorum. Evimizin dışı bu şekilde. En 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 ucuz ev. Ve burası da içi, içini en çok hoşuma giden mobilyalarla döşedim ve burada bir tane fanımız var. Çok tatlı bir deniz anası. E, yukarıda lambamız var. Şimdi buradan hayır. Aa geçtim tamam. Burada bir tane böyle ayıcık koydum. Burada makyaj aynamız, yatağımız, bilgisayarımız. Şurada bir lamba koydum buraya. Çünkü çok hoşuma gitti. Burası da mutfağımız. Aa, buraya da banyoyu koyabilirdim ve burasını da şu şurada şununla panelle kapatırdım. Burası da mutfağımız. Bence gerçekten küçük bir ev olmasına rağmen çok güzel gözüken bir ev oldu. Şimdi buradan çıkalım ve bir sonraki benden istediğiniz şeyi okuyorum şimdi. Ve bir sonraki benden istediğiniz şeyi okuyorum. Buradan da bu yorum için Mefitikse teşekkür ediyorum. Buket Demir 63, 64. Erkek gibi gezinip insanlarla konuş, seni seviyorum demiş. Buradan bu de yorum için teşekkür ederim. Şimdi özel dünyanın içerisindeydim ama şimdi bu dünyayı herkese aç diyeceğim. Oyuna döndüm, durun. Şimdi ben normal dünyaya ışınlanıyorum ve orada erkek gibi gezeceğim. Ama hali hızlı zaten Can Kul gibi giyindiğimiz için bu şekilde etrafta gezebilirim. Tamam şimdi normal server'a geldim. Bu server herkese açık. Şimdi ben burada erkek gibi gezeyim ve herkese şöyle bir şeyler yazayım. Şöyle yapayım. <laughs> şöyle yazayım. <laughs> şimdi başkalarının yanına gideyim. Aa bebiş var burada bebiş. Bebişi şöyle yapayım. Bebiş gel seni hastaneye götüreyim. Üzgün üzülmüş. Ve rakun var yanında rakunu bulmuş. 500-500 bin dolar aldın mı bebiş? İstemiyor bebiş gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bence bu görevi de yerine getirmiş sayılırım. Erkek gibi giyindim ve erkek gibi pek içerisinde dolaştım. Şimdi bir sonraki benden istediğiniz şeyi okuyorum. Narin Elif demiş ki abla kanalı açtığından birine neredeyse seni takip ediyorum. Lütfen bir yorum oku ve beni, sen, ben, beni seç. Hiç seçilmedim. Kardeşinle bir tur saklambaç oyna. Eğer o kazanırsa takıl. Hesabından ona değerli bir pet var. Sen ebe ol. Abla umarım beni seçersin seni seviyorum videonu mutlaka izleyeceğim demiş. Narin bu yorumunu bu videoda değil bir sonraki saklambaç oynadığımız videoda yapacağım ve yorumunda koyacağım Narin. O yüzden bir sonraki benden istediğiniz şeye geçiyorum. Kiş PKXD doğru okuduysam yani ismini. Avatar'da rastgele kombin yap sonra bütün gün öyle gez olur mu demiş. Bu benim için kolay bir şey. Şimdi avatara basıyorum ve rastgele kıyafet seçmeye geliyorum ve seçtim. Ya arkadaşlar oluşan kıyafete bakın. Ve şimdi bir sonraki görev yerine getirene kadar bu şekilde gezmek zorundayım. Hemen bir sonraki görevi okuyalım. Betoy Bet, bet sos. Bet sos X de insanların kombinlerinin aynısını yap demiş. <laughs> bu gerçekten zor bir görev. Şimdi Mira'nın kombininin aynısını yapabiliriz bence. Hemen Mira'yı ekleyeyim. Miray'ın üstündeki kıyafetlere bakıyoruz. Herkes baksın, herkes baksın. Koca göz, e, böyle toplu saçlar ve üstüne de şu normal kıyafeti giyeceğiz. Evet bakalım bir anda Miray'a benzeyecek miyiz bakıyorum. Avatar'a bastım. Kıyafet değiştirme yerine geldim. Buradan hemen Miray'ın koca gözlerini seçelim. Koca gözler. Miray'ın da kostümü gerçekten yapması zormuş bu koca gözler nerede? Sanırım bu. Bu gözleri yapmış. Ten rengimizi beyaza çeviriyoruz. Saçlarımızı örgülü yandan iki saçı seçeceğim. E, bu değil şu. Bu saç bence. Ama bunun e, şu renge boyanmış hali. Şimdi şapkamızı çıkaralım. Kulaklıklarımızı çıkaralım. Gözlüğümüzü çıkaralım. Bu arada gerçekten Miray'ın kostümünü beğendim. Şimdi botlarda altıma ten rengi ayakkabıyı giyeceğim. Bu olsa gerek ya da bunun diğeri olsa gerek. E, Aşağı indiriyorum. Şu şu da olabilir arkadaşlar. Sanki şu. Tamam bunları giyeceğiz. Altımıza kahverengi mini eteği giyiyoruz. Hemen şu. Üstüme de bunun üstünü yani hırkasını giyeceğim. Bu değil de sanki şuydu. Elimden eldivenlerimi de çıkarmam gerekiyor. Evet bence şu anda <laughs> saçı da satın aldım. Miray'ın aynısı olduk gibi. Miray nereye gittin? Senin aynın olmuştuk. Neredesin? Şöyle geleyim be. Bir. bir bakayım be. Mira Miray nereye gittin ya? Senin aynı dolmuştum ya. Gitmeseydin eğer ikimiz gerçekten aynı giyinmiştik. Siz videoyu geriye sarıp Miray'ın aynısı olmuş muyum diye baka bakabilirsiniz. Ama bence gerçekten aynısı oldu. Şimdi benden istediğiniz bir sonraki göreve geçeceğim. Bir sonraki görevde de Harmony XC erkek kıyafeti giyip etrafta dans eder misin demiş. Şimdi erkek kıyafeti giyip etrafta dans edelim. Ee, rastgele giyersem rastgele kıyafet ya da avatar'a basayım ve şuradan hemen e, bu Gino'nun kıyafetini giyeyim. Böylece erkek kıyafeti giymiş oldum. Şimdi etrafta dans edeceğim. Hazır mısınız? Dans ediyorum. <laughs> Yanımda da herkes var. Hatta ben dans emojisi falan atayım. Durun. Ee, şöyle dans emojisi atayım. Evet dans ettim ve bence bu görevi de yerine getirdim. Görev demeyeyim benden istediğiniz şeyi yerine getirdim. Çünkü bu görev ceza videosu değil benden istediklerinizi yapma videosu. Şimdi bir sonraki benden istediğiniz şey soy soya Soya Alisa PKX'de adını Türkiye koy demiş. Bu görevi yerine getirmem için bu hesabımdan çıkıp diğer hesabıma girmem lazım. Bu arada yanıma takipçiler geldi. Onlara selam gönderiyorum. Birinin adı Osimen, diğeri de Joker X'de Team Uzay. Onlara videodan selam gönderiyorum. Hatta şöyle kalp de atalım. Şimdi ismimi Türkiye koyacağım. <laughs> Ama normal kreatör hesabımdan değil onu Türkiye şey kreatör hesabımdan koyabilir miyim acaba? Bir deneyeyim mi arkadaşlar? Umarım bir şey olmaz. Ee, i̇smi Türkiye olan birisi olmadığı için herhalde ismim 00 gitmez diye düşünüyorum. Geçen sefer değiştirdiğimde bu 00 değişmişti. O yüzden ben en iyisi bunu yan hesabımda yapayım. Evet şimdi yan hesabıma geldim ve yan hesabımda gördüğünüz gibi ismim öğretmen. En son öğretmendi çünkü öğretmen olmuştum. Takma at değiştir diyorum ve adımı Türkiye koyarım. Bakalım Türkiye sanırım yapabilirim. Tur ki ye. 30 elmas veriyorum. Onayla diyorum. Ve ismi Türkiye oldu. Hatta ismimize uygun da giyinelim bence. Şöyle bir kırmızı beyaz olmamız yok mu? Hemen e, yüzümü de şöyle yapayım e, Saçlarımızı beyaz yapalım Saç değiştirme yerinden Beyaz saç vardır Şu beyaz saçı yaptım Üstüme de beyaz giyeyim e, Altıma da beyaz etek giyersem eğer Bu etek olabilir çok iyi oldu hatta Beyaz pantolonu giyelim Saçımızı da e, Kırmızı takayım mı Bence saçımıza kırmızı takmama gerek yok e, Küpelerimi çıkarabilirim Gözlüklerimi de çıkarayım çıkardım. Ayakkabılarımı sadece beyaz giymem lazım. Bu ayakkabı olabilir. Daha beyaz bir ayakkabı varsa onu da giyebiliriz. Bu... Aha şu. Şunları giyelim. Ee, tamam bence bu şekilde oldu. İsmimi Türkiye yaptım ve görmüş olduğunuz gibi kıyafetlerimi de Türkiye gibi giyindim. Baksanıza kırmızı beyaz oldum. Bence bu şeyi de yerine getirmiş oldum. Ben de istediğiniz şeyi. Şimdi bir sonraki benden istenilen şeye geçtim. Asya de 335. Bir sayı söyle atıyorum. Saç 2 iki dedin. ikinci saçı al lütfen ve beni koy demiş. Tamam. Şimdi bir sayı seçiyorum. Gözlerimi kapattım ve seçmek istediğim saç. Benim bir sürü saçım olduğu için. Aa yok yedek hesabım olduğum için bunu yapabilirim. Ee, 13 diyorum. 13. Hadi gelin 13. saçı alalım. Bu arada yanıma Venüs geldi. Venüs Sede hemen şöyle bana soru sordu. Evet diyeyim. Evet. <laughs> tamam. Şimdi 13. saça bakalım. Avatar'a geldim saç kısmına geldim. Saçlar. 13. saça bakalım. Aa benim bir sürü saçım var. O zaman şöyle aşağı doğru sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. saça bu dek geldi. Şimdi bu saçı satın alacağım ya. Olamaz ya. Gelen saça bakın. Satın aldım. Ve bu saçı da takmış oldum böylece. <laughs> Çok komik oldu. Evet bu görevi de yerine getirdim. Görev değil de istediğiniz şey. Şimdi bir sonraki istediğiniz şeye geçiyorum. Sude Gaming 000 en çok özen göstererek düzenlediğin evin eşyalarını boşalt ve lütfen isteğimi kabul edip sana hediye vereyim demiş. <laughs> Olamaz. Bu arada yanıma gelen Venüs'e de teşekkür ederim. Çok büyük hayranınım diyor. Ona buradan hemen teşekkür edelim. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi ışınlandım. Bu evi az önce düzenlemiş Hayır, kreatör hesabımdaki az önce düzenlediğimiz bu ev vardı ya, onun eşyalarını şimdi sizlerle birlikte silmeye gidiyorum. Bu yüzden kreatör hesabıma geçeceğim. Kreatör hesabıma geldim ve bir ışınlanıyorum. Az önce düzenlemiş olduğum bu tatlı ev, şirin mi şirin mi ev, ilk defa düzenlediğim evimin eşyalarını şimdi siliyorum ve sildim. Görmüş olduğunuz gibi bomboş bir şey kaldı. Dışarıda çıkalım. İlk defa yani içinde eşya olan bir evim olmuştu ama... Benden Sude'nin istediği şey üzerine evin eşyalarını sildim. Bir sonraki istenilen şeye geçiyorum. Ege Lavinia 8137 demiş ki yarınki videoda bir gün boyunca Sıkayın yanına git. Şimdi Sıkayın yanına gideceğim. Işınlandım. Şimdi bir dakika bu istenilen şeyde Sıkayın yanında akşama kadar durmak zorunda mıyım? Buraya geldim. Şimdi akşama kadar duracak mıyım arkadaşlar burada? Görevi yerine getirmiş oldum mu? Çünkü Sıkayın yanına geldim yani. Bir sonraki istenilen şeye geçiyoruz hemen. Melodis xs0 kreatör hesabının adını istediğin bir karakterin ismini koy onun gibi giyin herkes açık dünyada dolaş. Koyacağın karakterin isminde bir kreatör var mı ilk önce ona bak demiş. Çünkü başka kreatörün ismini yaparsanız 00 kodum gidecek o yüzden bu görevi, bu istediği şeyi Melodis'in ismimi değiştirmeden yapacağım. Sevdiğim bir karakter gibi giyinmek. Ee, o zaman ben kim gibi giyinirdim biliyor musunuz? Ben Toy Story'deki kovboy kız olan Jessie'yi çok seviyorum. Ee, Jessie gibi giyinirdim o zaman. Sanki Jessie'nin kıyafetlerini bir sürpriz kutuda çıkartıp almıştım. Bunlar Jessie'nin kıyafetleriydi. Şimdi Jessie gibi saçlarımı iki tane örgü yapacağım buradan. Bu saçı yapabilirim. Bunu bu saçı seviyorum. Onun gibi saçlarımı kahverengi yaptım. Şimdi yüzümü de değiştireceğim. Buradan değiştireyim. Hatta ben ilk PKX'de oynarken kıyafetlerimi bu kıyafetlerden kombinliyordum. Bu yüz çok tatlı. Bu yüzü Roblox'ta bir yere kullanıyordum. Ona çok benzetiyorum. Şimdi bu yüzü de taktım. E, çantamı da çıkaracağım. Çünkü Jesse'nin çantası yok. Jesse ne çantası kullanırdı? çiçekli bir şeyler kullanabilirdi bence. Aşağı inelim. Evet Jesse'ye uygun bir çantam yok ya. Bir tane çiçekli çantam vardı diye hatırlıyorum. Hemen şöyle bakayım. Ha, bunu belki kullanabilirim. Tavşanlı falan Jesse'ye uygun ama kıyafetimize uygun değil. O zaman hiç kullanmayacağım. Bunu mu kullansam acaba ya, arkama takılı olarak? <laughs> Çiçek kullanabilirim? Bu da uyumlu oldu ama böyle kalsın. Sanırım en sevdiğim karakter Toy Story'deki bu Jessie ya da Toy Story'deki Bo Peep eğer Bo Peep karakterini biliyorsanız onu da seviyorum. Bir de Caroline'ı izlediyseniz eğer Caroline'ı da seviyorum. Aslında bir sürü karakter sayabilirim size. O zaman şimdi sizler bu videonun altına herkes en sevdiği karakteri yazsın. Ben de en sevdiği karakteri yazanlara kalp yorumlarından kalp atacağım. Beğeneceğim ve yorum atacağım. O zaman bakalım herkes. Bakalım hangi karakteri seviyor. Elsa mı seviyor? Benim gibi ee, Jesse'yi seven var mı? Bakalım göreceğiz. Şimdi bir sonraki istenilen şeye geçiyorum. Keki Kemal demiş ki. Keki Kem, Kekil Kemal. İnek petini binek yap ve üzerine bin demiş. İnek petin var mı diye bakalım şimdi Kemal için. Kekil Kemal için. Aa bakın Luluka gelmiş bana. Nasıl yani? Bu Luluka değil mi arkadaşlar? Nasıl? Benim Lulukam yoktu. Bir dakika bunların hepsine bakacağız. Lulukam yoktu ama Luluka gelmiş bana. Gün batımı tilkisi dalmatçılı Yoksa bana bir sürü pet mi geldi ben? E, oyuna girmeyince bana acıdı admin pet mi verdi? <laughs> bakacağız. İnek peti. İşte inek petini buldum. Bunu binek yapmak için iki tane joker sadık dosta ihtiyacım var. Ama joker sadık dostum var mıydı hatırlamıyorum. Hemen yani bakalım. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Olamaz. Bu, bu isteğinden şey çok zorlu olacak. Çünkü joker sadık dostum yok. Şimdi buradan belki çıkar. Bir çarp çevirelim. 20 elmas çıktı. Çok güzel ama joker sadık dost çıkmadı. Bir daha çevireyim. Belki çıkar. İki tane joker ihtiyacım var. Yoksa mağazada var mı diye bakacağız. 2500 para çıktı. Şimdi buradan çıktık. Aşağı iniyorum. Lütfen ben bir joker sadık dost istiyorum. Petlere geldim. Bazen burada oluyor. Hayır yok. Olsaydı alırdık ya. Şuradan bir sizin için ben bir açmayı deneyeyim. Yumurtayı aldım. Biz onu bir açalım. Belki içinden çıkar. Bu arada mağazadaki gelen... Az önce gördüğüm paketi gördünüz mü? Kocaman bir sürü petler vardı orada ne? mevcut evcil hayvanlara göz at. Vay! Bunlar varmış. Bu görevi yerine getiremeyeceğim çünkü Joker sadık dostum yok ama ineğim var. İneğimi büyütseydim hem de Jesse kıyafetinde çok uygun olurdu. Bunu yerine getiremedim. Kekil Kemal'in istediğini yerine getiremedim. Şimdi bir sonraki isteğinden şeye geçiyorum. Erdi Tutepe 20 bir online ol 2 özel dünya açma demiş. Bu çok kolay bir şey olacak benim için. Hemen buradan offline değil şu anda? Online yapıyorum kendimi. Online oldum ve e, özel dünyada açmadım. Bak yerine getirdim mi? Hatta dans da edelim şöyle. Hop. Şimdi bir sonraki yani istenilen şeye. Şimdi bir sonraki istenilen şeye geçiyorum. Takipçilerini yanına çağır sonra da onlara iğrenme emojileri at demiş. X, Nazarella X. Olamaz. Bunu nasıl yapacağım şimdi? Çok tatlış takipçiler tatlı geldi yanıma. Ben onlara iğrenme emojisi mi atacağım? Bunu yapmak istemiyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Kalp atacağım. Ben kalp atacağım. Bu iş yerine getirmeyeceğim. Ee, o yüzden X nazar ceza yazabilir. Ceza yazabilir. Şimdi son görevime geçiyorum. Emre Önüt demiş ki admini şikayet et. Şimdi admini şikayet edeceğim. Ama neyden ötürü şikayet edeceğim? Ee, pet Ücretsiz pet dağıtmadığı için şikayet edelim o zaman tamam mı? Hemen şimdi sizin evlilikle şikayet edelim. Gelin. Şikayet ekranına geldim. Buradan hemen e-mail adresimi yazacağım. E-mail adresimi yazdım. Buradan herhangi bir şeyi seçeceğim. Burada da ismimi yazacağım. Admin bana çok kızacak. Hemen buradan hashtag koyuyorum. Şöyle yazıyorum. Ceren Dilella. Burada da şimdi şikayet ediyorum. Admin herkesi <laughs> pet vermediği için ücretsiz olarak olarak admini şikayet şikayet ediyorum diyorum dur ünlem de koyayım ünlem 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 ve <laughs> şimdi gönder diyorum arkadaşlar hazır mısınız Evet admini de şikayet ettiğimize göre bana çok kısacak orada henüz haberi yok duruyor ama umarım beğenmişsinizdir bugün sizler bu videoyu yönettiniz. Bana istediğiniz şeyleri yaptım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne yaparım? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videonun altına en sevdiğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.